Hindistan'da başlattığı açlık greviyle ülkesinin sembol ismi haline gelen Anna Hazare'ye destek her geçen gün artıyor. Binlerce kişi 74 yaşındaki Hazare lehine gösteriler düzenlerken Hindistan hükümeti alarma geçti. Yolsuzluk, görevi kötüye kullanma ve rüşvet davaları konusunda yasalarda değişiklik yapılmasını talep eden Hazare, başlattığı pasif eylem dolayısıyla Hindistan'ın siyasi lideri Mahatma Gandhi'ye benzetiliyor.
Anna Hazare reminds us of Mahatma Gandhi.
Anna Hazare bize Mahatma Gandhi'yi hatırlatıyor.
He is like a reincarnation of Mahatma Gandhi.
O sanki Gandhi'nin reenkarnasyondan çıkmış hali.
We can call him a Mahatma Gandhi of 21st century.
Biz onu 21. yüzyılın Mahatma Gandhi'si olarak çağırabiliriz. Hükümetle Hazare arasındaki görüşmeler başarısız olurken Hindistan Başbakanı bu eyleme son verilmesi çağrısı yaptı.
His idealism and love for
Onun bu idealist davranışına saygı duyuyorum. Bu yüzden dolayı da Anna Hazare'nin bir an önce açlık grevini bitirmesini istiyorum.
I would urge Vijay Anna Hazare to end this fast.
Pasif direniş yöntemiyle yolsuzlukla mücadele eden Anna Hazare, 16 Ağustos'ta hapishanede başlattığı açlık grevinde şu ana kadar 7 kilo kaybetti.